Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bu videoda Centrifuge biliyorsunuz bize mail gönderdi. Seçenek seçmemiz gerektiği hakkında bilgilendirdi. İşte benim de birkaç tane teslimim vardı. Onları yaptım. Artık özgürüm. Çok şükür. Hem o teslimler hem de bazı bilgilerin biraz daha netleşmesi açısından ancak şimdiye yetişti ve zaten biliyorsunuz sekiz Temmuz sıfır sıfır U T C'de en son seçme tarihimiz. Yani o tarihe kadar seçmemiz gerekiyor. Ben de elimden geldiğince bu netleşmeye çalışan bilgileri toparladım, derledim ve ben de bir kararı aldım. Kendi yatırım anlayışıma göre, kendi sermayeme göre bir karar aldım ve o, o kararı bir de diğer etkenleri size anlatacağım. Fakat yine videoya geçmeden önce abone olup like atıp destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Videolardan haberdar olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Desteklemek isterseniz de like atmanız benim için yeterlidir. En son paylaştığım video Gate nokta i o'da kaybolan minalarla alakalıdı. Artık bu mina hakkında paylaştığım son videoydu. Yani artık problemini çözmeyen kalmamıştır diye düşünüyorum. Şimdi Centrifuge'e geçelim. Şimdi arkadaşlar böyle bir mail geldi bize. Şimdi mail gelmeyen kişiler için de bu tavsiye edildi. Yani şuradaki link var ya, buradaki linki kopyalayıp yapıştırdığımızda yani o ekrana ulaşabiliyoruz. Buradaki linki de Türkçe'ye çevirerek kullanmayın. Tabii ki de İngilizce tam şu şekilde kopyalamanız gerekiyor. Ben yine bunu yorumlar kısmında vereceğim size linkini. Biliyorsunuz ben iki tane centrifuge alabilmiştim. Bizde iki tane hesapta centrifuge yatırımımız var. Bir tanesine mail geldi, ötekine mail gelmedi. Ben de bu şekilde link üzerinden seçimimi yaptım. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ben bir problem yaşamadım. Umarım problem olmaz. Çünkü mail gelmezse bu sefer CoinList'te ticket atmanız gerekiyor. Onlar da CoinList'te ticket'a geri dönene kadar zaten yıllar geçer. Dolayısıyla tek çareniz bu gibi geliyor bana da. Ben de zaten bu şekilde yaptım. Başka bir çare varsa onu da siz araştırmak isterseniz araştırabilirsiniz. Şimdi gelen maili bir inceleyelim. Şimdi üç tane bize seçenek verildi. Bir tanesi C F G. C F G'yi direkt CoinList'ten almayla alakalı. Ona seçenek bir dediler. Ama bunu Ağustos'ta alacaksınız. Yani Ağustos'a yani arada bir, bir aylık bir fark var. Yani bir ay sonra ben alırım, yoluma bakarım derseniz işte fiyatlanır. Fiyatlanma, hani pump değil. Fiyatlanır. Fiyatlandıktan sonra ben satarım derseniz ve uzun vadeli alırım derseniz seçenek birden alırsınız. Yani hiç seçenek birden almak için de hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hiçbir şey yapmayın. Direkt zaten otomatik seçenek bir olarak size ürünleriniz gelecektir. Seçenek ikide ise Wrapped Centrifuge, yani Centrifuge'un Ethereum bazlı bir ürünüdür bu. Yani ben Wrapped ürünleriyle alakalı biraz bakındım. Mesela işte Coinbase'de Wrapped Bitcoin var. Hani bir Wrapped Bitcoin bir Bitcoin. Hani sıfır nokta sıfır sıfır üç falan oynuyor. Bu da yaklaşık on dolar on beş dolara falan tekabül ediyor. Yani yüksek ihtimalle bir Wrapped C F G bir C F G olur. Yani ama bu biraz daha Ağustos ayında falan ortaya gelir. Şu anda meydana gelmez. Ya eğer ki siz sentrifüjünüzü, ön satış ürünlerinizi direkt satmak isterseniz Wrapped Centrifuge'ü seçmek zorundasınız. Seçenek üç ise yine bize verilen bir tane soğuk cüzdan. O soğuk cüzdana sentrifüjleri atıyoruz. Aynı zamanda bize Air Altair diye bir tane airdrop verecek. Yani onun da fiyatı ne olur bilmiyoruz. Kısaca iki ile üçüncü seçenek arasında ben biraz derleme yaptım. Seçenek bir, zaten seçenek birde Ağustos oluyor. Ağustos'ta alıp satmak isteyenler hiçbir şey yapmasına gerek yok. Ben sadece bu iki tane seçeneği karşılaştıracağım ve ona göre bir kararımı verdim zaten ve size anlatacağım. Şimdi Wrapped Centrifuge CoinList'ten alıyoruz. Yani CoinList hesabımıza on dört Temmuz'da gelecek ve biz oradan normal diğer ön satıştakiler gibi Casper gibi, Mina gibi, bunlar gibi satacağız direkt olarak. Bu yine CoinList'ten sattığımız için bir manipülasyona maruz kalabilir. Yani biliyorsunuz Mina'da bir günlük bir manipülasyon oldu. Bunun yarım günü hiçbir şekilde biz CoinList'e ulaşamadık. Bakımdayız muhabbetiyle geçiştirdiler. Onun sonraki yarım günü de withdraw, yani diğer borsalara aktarmayla alakalı bir manipülasyon yaptılar. Dolayısıyla bir günlük bir manipülasyona maruz kaldı. Casper'da ise beş saatlik, dört saatlik bir çekme problemi olmuştu. Yani bu da Wrapped C F G'de bir manipülasyona maruz kalabilir. Ama bakımdayız muhabbetiyle manipülasyona kalabilir. Neden biliyor musunuz? Çünkü zaten transfer işlemi oldukça zorludur. Çünkü Wrapped C F G olan bir borsaya aktarmanız gerekecek. Yani ben başka hiçbir, hiçbir borsada duymadım. Hani Wrapped C F G'yi biz listeleyeceğiz, gelin burada satın. Yani Wrapped C F G'nin olan borsalara siz transfer yapabilirsiniz. Ve benim tahminimce hemen listeleme olmaz diye düşünüyorum. Tabi biliyorsunuz bu borsanın listeleme haberleri son gün geliyor genelde. Yani on dört Temmuz'da bakacağız. Yani on dört Temmuz'a daha sekiz gün var. Yani on dört Temmuz'da bakacağız. Hani biz işte mesela Gate nokta i o derse biz Wrapped C F G'yi işte listeleyeceğiz. Dolayısıyla atabilirsiniz falan derse İşte bu sefer withdraw'larda, yani çekmelerde, çekmelerde de CoinList manipülasyon yapabilir. Ama şu anda Wrapped C F G'yi sadece CoinList listeleyecek gibi duruyor. Dolayısıyla zaten transfer işlemi oldukça zorludur. Ardından dediğim gibi e, Wrapped C F G bir Ethereum bazlı olduğu için yani Wrapped C F G ile Ethereum paritesi olabilir, B T C paritesi olabilir. Hatta CoinList biliyorsunuz bir Amerika ayaklı bir borsa. Dolayısıyla Amerika ayaklı bir borsa olduğundan dolayı şurada işte U S D pariteleri çok fazla var. Yani itibari para birimleri U S D olduğundan dolayı doları da ekleyebilirler diye düşünüyorum ben. Belki U S D T de eklerler ama pek sanmıyorum. Genelde baktığımda ben Wrapped ürünleri genelde Ethereum ve Bitcoin paritesiydi. Dolayısıyla bunlar da artı bir de U S D paritesinde listelenebilir. Ona bakarız. Çok mühim değil. Hangisinde listeleniyorsa listelensin. Çok mühim değil.
Eğer siz Wrapped C F G alırsanız, yani ilk gün ilk gün hemen satmak isterseniz airdrop'tan faydalanamıyorsunuz. Bunun da kuralı zaten gelen mailde yazıyor. Fiyat biraz daha farklılık gösterebilir. Mesela Mina'nın U S D ile U S D T paritesi gibi. Biliyorsunuz Mina ilk çıktığında işte U S D'de mesela üç dolardı ama U S D T'de iki nokta sekiz dolardı. Böyle bir üç beş dakika içerisinde bunlar eşitlendi. Yani çok ufak bir süre içerisinde böyle bir farklılıklar oluyor. Dolayısıyla bunda da fiyatlarda bir farklılık olabilir. Aynı zamanda Wrapped ürünlerinde biraz daha işlemler az oluyor. Dolayısıyla hani alıcı satıcı bulunabilir mi orası tartışılır ama şöyle bir durum var. Hani ilk gün oldukça kişi alacağından dolayı ve sadece de CoinList listeleneceğinden dolayı bence tercih edilebilir bir parite olur. Dolayısıyla burada rahat bir şekilde satılabilir diye ben düşünüyorum. Bu kesinlikle benim düşüncemdir. Ve dediğim gibi aynı gün satılabilir Wrapped'lar. Aynı gün satılabilir. Çünkü zaten CoinList kendisi listeleyecek. Yani hiçbir borsadan bir listeleme haberi gelmese CoinList kendisi bunu listeleyeceğini duyurdu. Şimdi normal centrifuge alırsak, yani soğuk cüzdanımıza çekersek Polkadot C S, MetaMask vesaire değil, Polkadot'un kendi cüzdanı var. Oradan bir cüzdan adresi oluşturuyorsunuz ve az önce size gösterdiğim şurada bize maile gelen linkten giriyoruz ve oluşturduğumuz cüzdanı oraya yapıştırıyoruz. Tabii bu cüzdanı yapıştırırken dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Onları da size göstereceğim. Airdrop alabiliyorsunuz. Yani Air ürünü size veriyor. Bir C F G için bir Air veriliyor. Air ürünü ne kadar olur bilmiyorum. Tartışılır. Belki sıfır nokta bir dolar olur. Belki bir dolar olur. Yani bilmiyoruz. Yani sonuçta bir airdrop, yani beleşten gelecek bir ürün. Eğer siz zaten hani uzun vadeli düşünüyorsanız, bu tarz airdroplardan da faydalanmak istiyorsanız, hani ben zaten uzun vadeli düşünüyorum, hemen satmıyorum, yanda da airdrop'tan da faydalanayım derseniz bu seçenek çok uygun sizin için. Ürünün kendisidir, fiyat stabildir. Transfer işleminde C F G listeli ise siz bunu satabilirsiniz. Nasıl, ne demek istiyorum? Yani on dört Temmuz geldi. Wrapped C F G'ler CoinList'te listelendi. Listelendikten sonra biz bunları satabileceğiz. Ama soğuk cüzdanlarını alıp sentrifüjleri satmak isteyenler de satamayabilirler. Çünkü herhangi bir borsada listeli olması gerekiyor. Yani belki on dört Temmuz'da sentrifüjler listelenmeyecek. Belki bir hafta sonra, belki bir ay sonra listelenecek. Yani hani belki de CoinList listelerken diğer listeleme haberleri gelecek. Yani bunu bilmiyoruz. Bununla alakalı kesin bir bilgi yok. Zaten bununla alakalı adminlerden de bilgi aldık. Yani bununla alakalı bir bilgi yok. Bu riski de göze alın. Hani bir hafta sonra belki listelenir. Belki de üç gün sonra listelenir. Böyle bir pump dump'ları falan olur. Bir fiyatlanır, bir kendine gelir, bir soğur böyle grafik. Mesela hani soğuyan bir tane grafikten hemen bir örnek vereyim size. Burada Swarm var. Biliyorsunuz Swarm ilk mumlarda, ilk pump'larda yirmi iki dolarlara kadar çıktı. Ondan sonra on beş dolarlara kadar geldi. Burada biraz durdu, durdu, durdu. İşte ondan sonra piyasayla birlikte biraz daha düştü. Ondan sonra soğumasıyla birlikte böyle dalgalana dalgalana işte hacimsizleşmeye başladı.
Yani mesela bu kaç günlük? Bu iki haftalık bir grafik. Yani dolayısıyla böyle bir hafta, belki iki gün, yani belki de aynı gün listelenir. Bilmiyoruz. Hani belli bir bilgi yok. Dolayısıyla bunun riskini sizin kendiniz almanız gerekiyor. Kendi yatırımınıza kendiniz karar vermeniz gerekiyor. Eğer aynı gün kesin olarak satmak istiyorsanız Wrapped Centrifuge'u seçmenizi tavsiye ediyorum. Zaten başka bir seçenek de yok şu anlık, çok görünmüyor. Çünkü dediğim gibi olasılığa bağlı. Eğer Centrifuge başka borsalarda listelenirse orada olur. Orada satabilirsiniz. Aynı zamanda transfer işlemi soğuk cüzdandan yaptığımızda dolayı ne kadar süre içerisinde geçer onları bilmiyoruz. Yani dolayısıyla bu bir soğuk cüzdan sonuçta. Hani yoğunluğa göre de değişebilir sizin başka borsalara aktarma isteğiniz. İşte mesela dediğim gibi listeleme haberlerin tarihi belli değil. Yani belki de büyük borsalar Ağustos'ta CoinList'le birlikte listeler. Örnek veriyorum, Kraken'le anlaşır, O K X'le anlaşır. Yani bunlar Ağustos'ta haberleri gelir. Bilinmiyor. Peki Air ürününe bakalım. Air ürününde de şöyle bir haber var. Kraken ve O K X ile neredeyse anlaşmalı. Yani, yani sayfalarında yazıları var bu ürünle alakalı. Tabi dediğim gibi fiyatı ne olur bilinmez. Ve Ağustos ayında bir Wrapped C F G bir C F G olacak. Yani bunun da paritesini oluştururlar diye düşünüyorum. Bir köprü köprüyle hallederler. Fakat şu anda kesin bir açıklaması yok. Belki de şöyle yaparlar. Hani Wrapped C F G U S D T paritesi olur. C F G U S D T paritesi olur. İkisinin de U S D T fiyatı aynı olur. Yani bu şekilde de olabilir. Belki de hani dediğim gibi Wrapped C F G, C F G paritesi olur. Yani benim seçenek iki ile seçenek üç ile alakalı derlediğim bilgiler bu şekildeydi. Dediğim gibi çok fazla belirsizlikler var. Hani bu belirsizlik içinde en fazla bu kadar derleyebildim ve ben de bunlara göre bir kararımı verdim. Hafiften dikkat etmemiz gereken bazı hususlara bakalım. Seçenek üç için bahsettiğim soğuk cüzdanı oluşturmamız gerekiyor. Bunun kurulumu var. Bu kurulumlarla alakalı belli başlı hafif hafif yan-, yanlışlıklar, hatalar oluyor ama bu hataların geri dönüşü yok. Neden geri dönüşü yok? Çünkü bahsettiğim gibi o linke girdiğinizde şu şekilde bir ekran geliyor. Eğer zaten üsttekini hani Wrapped C F G almak istiyorum derseniz buna tıklayıp Submit'e basarsanız okey, hiçbir sıkıntı yok. Ama harici bir cüzdanda centrifuge almak istiyorsanız, yani Polkadot cüzdanınızla C F G almak istiyorsanız Polkadot'un kurulumunu yapmanız lazım ve adresi buraya yazıyorsunuz. Buraya yazdıktan sonra Submit'e basıyorsunuz. Ama diyor ki burada herhangi bir yanlış cüzdan girdiyseniz ya da test ağında bir cüzdan açtıysanız ve onu girdiyseniz bunun geri dönüşü olamaz. Yani C F G'leriniz farklı bir yere gider. Uzay boşluğunda kaybolur. Geri dönüşü de yok bunun. Dolayısıyla sadece benden değil, sadece diğer video çeken kişilerden değil, her yerden faydalanın. Her yerden bu cüzdanı temkinli bir şekilde oluşturmaya çalışın ve ondan sonra gelip buraya girin. Çünkü buraya girdikten sonra buranın bir geri dönüşü yok. Mesela birkaç tane yazı göstereyim. Centrifuge Türkiye admini ile alakalı. Ekiple birlikte mi çalıştığını bilmiyorum fakat official kanalın Türkiye adminlerinden bir tanesi. Kendisinin zaten bu Polkadot cüzdanını oluşturmayla alakalı videoları var. Şimdi mesela Coin Mühendisi'nin videosu var. İzleyebilirsiniz. Ben elimden geldiğince bütün linkleri açıklama kısmında size vereceğim. O kaynaklardan da faydalanın. Gidin bakın. Fakat mesela Bahsediyor. İşte coin mühendisinin attığı videodan test ağından oluşturmuş. Test ağında oluşturduğu için sıkıntılı bir cüzdanmış ve bunu videoyla birlikte yapanlar da varmış. Dolayısıyla bunun bir geri dönüşü yok. Elinizdeki ürünlerden olursunuz. Yani lütfen buraya çok dikkat edin. Elimden geldiğince vurgu yapmaya çalışıyorum son iki üç dakikadır. Yani ürünlerinizi kaybedersiniz. Ürünlerinizi kaybedersiniz. Dolayısıyla her yerden bakın kim nereyi farklı yapıyor ve o farklı yapanlardan hangisi daha mantıklı, ona göre gidin kurun. Ben bu videoda cüzdan oluşturmayacağım çünkü ben Wrapped C F G'yi tercih edeceğim. Benim biliyorsunuz yatırım anlayışıma göre hani kısa vade ben bakıyorum. Yani yaptığım önceki ön satışların işte fiyat analizleri, fiyat tahminleri de hep böyle genelde ilk güne odaklı. Yani ilk gün kaç olursa olsun ben satacağım, belli bir tatminlik düzeyime göre satış bandımı da belirlerim. beş x'ten on x'ten vesaire açarsa tatminlik düzeyime göre bunu satarım diye düşünüyorum kademeli olarak. Tabii yine on dört Temmuz'a yakın bir zamanda biraz daha yani Wrapped Centrifuge ne olabilir, fiyatı ne olabilir, onunla alakalı çok detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Dolayısıyla ben ilk gün satmak istiyorum. Zaten önceki yaptığım videolarda hani bu ilk günle alakalı iki kategori altında inceliyorum. Bir tanesi sağlıksız olan satış stratejisi, yani bu ne oluyordu? İşte borsalar arasında oluşan fiyat farklılığından dolayı transfer yapıyorduk. Bununla alakalı bir satış stratejisiydi. İkincisi ise biraz daha bazı verilere, bazı şeyleri referans alarak işte bir gün içerisinde işte maksimum nereye gidebilir tahmin ederek hani ona göre ve yatırımımın tatminlik düzeyi eşliğinde satmaya çalışıyordum. Bu yüzden Wrapped Centrifuge'ü seçtim ben. Diğer hesapta seçtim. Şimdi bu hesabımla birlikte seçeceğiz. Yani dediğim gibi eğer üçüncü seçeneği seçecekseniz cüzdan oluşturma ve şu cüzdanı yazma muhabbetine çok çok dikkat edin lütfen. Yani kendisi de söylüyor. Hani diğer kişilerin yaptığı problemlerden dolayı o, o konuyla alakalı ben muhatap değilim. Elinden geldiğince de yardımcı olmaya çalışıyor, yönlendirmeye çalışıyor. O yüzden dikkatli olun. Boşluğa düşerseniz muhatap bulamazsınız gerçekten dediği gibi. Yani ürünlerinizi kaybetmeyin lütfen. Elimden geldiğince ben de sizi uyarmaya çalışıyorum. Evet, şimdi seçeneğimizi seçelim. Şuradan ikinci seçeneğin direkt linkine giriyorum. Evet, linke girdikten sonra şu şekilde ekran geliyor. Az önce fotoğrafını da göstermiştim. Buraya işte centrifuge adresinizi yazıyorsunuz Polkadot üzerinden oluşturduğunuz. Ama ben Wrapped C F G seçtiğimden dolayı buna işaretliyorum ve Submit'e basıyorum. Submit'e bastıktan sonra şu şekilde bir uyarı geliyor. Ondan sonra zaten az önce ilgili linke bir daha girdiğimde, mesela gireyim, yine aynı şey çıkacak. Yani bu demek oluyor ki seçtiğimizi teyit ettik. Yani biz seçtik, okeydir, bir problem yok artık. Daha sonra buraları kapatabiliriz. İşte mesela Wrapped ürünleriyle alakalı mesela CoinList'te Wrapped Bitcoin, Bitcoin paritesi açılmaya başlanmış. Yani bu şekilde Wrapped C F G ile C F G paritesi de açılabilir ya da az önce bahsettiğim gibi U S D T'ler aynı olabilir.
Ama işte bu artık C F G ne zaman listelenir? O zaman çözülecek bir problem. Hani o zamana kadar ne olur bir bakmak lazım. Yani dediğim gibi benim yatırım anlayışım bu. Hani ben hep böyle kısa vadede ilk günde böyle satmayla alakalı şeyler yaptığım için hani biraz özel durumlar, biraz tatminlik düzeyi, biraz daha ha belki kesin olarak satarım demiyorum. Belki beni tatmin etmeyecek bir fiyatta olur Wrapped C F G. Dolayısıyla ben Wrapped C F G'yi C F G'ye dönüştürme anlarını beklerim. O tatminlik düzeyime göre belki de satmayabilirim ama yoğun olarak satmayı düşünüyorum. Hani gerçekten fiyatlar hani ölü yerlere gelirse satmam diye düşünüyorum. Uzun vade tutarım eğer öyle bir problem olursa. Hani bu belirsizlik içerisinde olan tüm bilgileri derlemeye çalıştım. Siz de yatırım anlayışınıza göre, vade anlayışınıza göre, kendi sermaye durumunuza göre seçiminizi yapın. Dikkat etmeniz gereken hususları da paylaştım. Dediğim gibi cüzdan oluşturma şeyini göstermeyeceğim. Çünkü ben zaten onu seçmedim. Onu seçmediğim için çok detaylı bir şekilde de araştırmadım. Araştırmadığımdan dolayı ve ben yanlış bir şey yaparsam ve sizi de yanlış bir şekilde yönlendirirsem bunun vebalini almak istemiyorum. Dolayısıyla sizi yönlendirdiğim kaynakların hepsine bakın ve para mühendisi videosunun da olan işte problemini de gösterdim size. Yine, yine ona da bakabilirsiniz ama dikkat edin. Lütfen dikkat edin. Her yerden bilgileri almaya çalışın. Daha sonra da seçiminizi yapın. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Desteklemek isterseniz like atmanız benim için yeterlidir. Aynı zamanda yine bir probleminiz varsa, yine bir danışmak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben olabildiğince herkese birebir ilgilenmeye çalışıyorum. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.